Gübremiz.
Düzce'nin yıllardır süregelen çöp sorunu geri dönüşüm özellikli fabrika ile çözüme kavuşuyor.
Yoksa ekstra bir ona bir
Ekstra sadece bakteri. Bakteri yardımı. Yani normal aslında doğal yaşamda herhangi bir şey vermiyoruz dışarıdan. Sadece
Düzce İli Belediyeleri Katı Atık Birliği, Yığılca Yolu Hecinler mevkiinde mevcut katı atık depolama tesisi alanına girdisi, çöp çıktısı, enerji, gübre ve kum alan tesisinin inşaatı devam ediyor. Yığılca Yolu Hecinler mevkiine yapılan katı atık depolama tesisi ile ilgili Düzce Valisi Cevdet Atay şu ifadelere yer verdi.
Yapımı devam eden katı atık depolama sahasına gezdik. Gerçekten çok güzel bir proje. Ben duyduklarım ve gördüklerimden çok mutlu oldum. Burada çevreye zarar vermeyecek, ilin çöplerinin toplandığı ve bu topların, şey, çöplerin daha sonra toplandığı yerden enerjiye, gübreye, e, yakıta dönüştürüldüğü, Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir tesisi görmekten mutlu olduğumu burada ifade etmek istiyorum. Ben emeği geçenlere, Sayın Belediye Başkanımız, Bakanımıza, Faruk Bey'e, Faruk Özlü Bey'e e, teşekkürlerimi sunuyorum. Özel idaremiz bu işin bir tarafında, diğer ilçe belediyelerimiz ve belde belediyelerimiz de bu birliğin aynı zamanda üyesi. E, dolayısıyla burada herkes üzerine düşeni en iyi şekilde yapacaktır. Biz de özel idare olarak, valilik olarak e, tüm desteklerimizi sonuna kadar vereceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Konuyla alakalı açıklamalarda bulunan Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü,
Düzce'nin kronikleşmiş sorunlarından birisi olan çöp sorununa kalıcı bir çözüm buluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buradaki inşaat altı aydır devam ediyor. İnşallah bu sene bitecek. Buradan çöpleri önce ayrıştıracağız. Sonra çöpleri işledikten sonra çöpten enerji, gübre, atıktan türetilmiş yakıt ve dolgu malzemesi e, üreteceğiz. E, çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor. Güzel bir tesis kuruyoruz. Bu tesis Türkiye için örnek bir tesis olacak. Ve burası sadece çöpten enerji üreten bir tesis değil, çöp artı güneş enerjisinden elektrik üreten, enerji üreten bir tesis olacak. Hibrit bir sistem kuruyoruz. Düzce'mize hayırlı olmasını diliyorum.